Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir oyun oynayacağız. Böyle karışık bir oyun. Şöyle sote bir yere atlayalım biz. Yavaştan. Bir şeyler oluyor ama anlamadım. İn yavrum buraya. İn. Oo güzel. Tamam. Birinci olmaya çalışacağız. Bakalım ne olacak. Lan beni mi tarıyorsunuz direkt? Koş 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 koş. İyi güzel bura. Arabalar falan var. Umarım. Oo, iyi. Bayağı hızlıyız lan. Aç bakalım ne var. Oha, şaka yapıyorsun. Yedek mermiler, cephane severiz. Molotof almayacağım. Donut. Ya da donat. Her neyse anasını satayım ya. Aç bakayım. Odun çıktı, iyi iş yapar. Böyle yedek mermilerimiz, of. Silah var ya, maksadım. Oğlum rahat dur. Yat bakayım aşağı. Sen niye böyle işlere kalkışıyorsun? AK bende zaten var. Almayı düşünmüyorum. Çer çöp var bu adamda. Keleş var bizde. O yüzden almaya gerek yok. Şurada bir makine gördüm. Bu neymiş lan? Ha, şey yapıyor. Bize daha güçlü silahlar lazım.
Demir blok buldum. İş yapar mı yapar. Şey koymak için. 120. Daha mermi alamıyor mu lan? 5. O zaman bunu al kanka. Şu an var ya deli gibi hızlıyız. Bu donutu yesek mi ya? Can verir. Donutu yiyelim. Şunun tekrar bir reload atalım şuna. Bu araba daha çok hoşuma gitti nedense. Yavrum. Değdi mi? Yat aşağı sen de. Şu silah. Ne oluyor lan? Kim lan o? Neredesin lan? Aha. Bir akıllı sensin. Yat aşağı sen de. Çerçöp itemleri var. Ya AK iyidir ya hocam. Ha biri daha geliyor. Geliyorsunuz mu lan? Geleceğiniz varsa göreceğiniz de var. Aha biri var orada. Aha, bir de kaçmaya çalışıyor yazık. Hemen şuradan bir donut yiyelim. Donald Trump. Oh güzel. Ama canımız az. Şunun canımız az demişim. Mermimiz az. Şunun keleşini alalım. AK-47'sini alalım. Şu 3. Şunu bırakacağım. Onun yerine de bir keleş daha ver. Keleş iyidir. Araba gideceksin mi? Ha, arabayı pardon mouse'la çeviriyormuşuz. Beyler bakın sona nasıl kalacağım. Ne oluyor lan? Bakın beyler. Haha. Ha, demek orada loot yapıyor ne? Oğlum var ya ölecektim az daha.
Hop. Baba koyar. Neredesin lan? Aha. İki enayi. Görmedi beni. Teyam olmuş bunlar. Oğlum siz demek... Lan! AK'yi versene bana. Hop. Bak neredeyim. Yat aşağı. Şunun o AK'sini almam lazım. Bunda bayağı bir silah var. 2. Bunu da... Ananı. Sen ne yapıyorsun lan? Korktum. Adamın silahı yok. <laughs> Bana ne? Güzel güzel. Bu silahlar bize yeter mi? Yeter. Hemen bakalım. Hoppa. Aslında bir can yenileyebiliriz ya. Şu kurabiyeyi bir yiyelim. Oo güzel. AK ile oynamayı düşünüyorum. Bura var ya çok karışık. Böyle uzaktan yapıştırıp yapıştırıp. Sen ne yapıyorsun lan? Yemişim mermilerini. Evet beyler, birinci olacağız. Sen de patla. Hemen şurada bir kurabiye atıştıralım. Şunun da mermisini bir reload yapalım lan. Sen de patla. Sen de patla oğlum.
Burası Pochinki'nin sokaklarına benzemez. Gelin lan. Çok açık alandayız. Hemen şu keleşi değiştirmek istiyorum da arkadan lavuk tarıyor beni. Hemen şöyle kendimize güvenli bir yer yapalım. Hemen şundan bir tane yiyeyim. Çünkü buna yenilmek istemiyorum. Gel la buraya. Sen de patladın. Seni görmedim mi sanıyorsun? Ha? Oradan bana işlemez oğlum, gel buraya. Hayır. Lan ne oluyor? Bir şeyleri açtım yanlışlıkla. 5. Bunu indirmem lazım. Evet. Baba koydu ve baba birinci.